Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annemle boyama challenge yapıyoruz. Bu benim resmim. Anneciğim sen de göster resmini.
Bu da benim resmim.
Şimdi gözü kapalı üç tane renk seçeceğiz. Anne üç renk boyama challenge yapacağız. İnşallah güzel renkler çıkar. Arkadaşlar öbür sefer öbür sefer anneme üç mavi çıkmıştı. Hata olmuştu.
<laughs> Evet, hadi kapat gözünü. Başla.
İlk önce burada.
Tamam, bakalım hangi renk seçeceğim.
Şunu aldım.
Aa, hı.
Şunu aldım. Şuna güzel.
Tamam.
Keçi aldım.
<laughs>
Aa!
Aa, ama o gri bence çok iyi geldi.
Gri.
Dişleri o renkte boyayabilirsin. İyi denk geldi yani bence.
Evet.
Bende şimdi ne var? Mantar var ve salyangoz var. İlk önce kenardaki çizgileri birleştireceğim galiba ben.
Dur şunu bul.
Bakalım bana ne renk çıkacak Hiracığım. Yapıyorum. Ee, bakalım bakalım. Bir bu.
Tamam. Güzel renkler seçtim.
Ee, bilmiyorum ki, bakacağım. Daha gözlerimi açmadım ki anneciğim. Nereden bileyim? Bir bu. Bir de bu. Açıyorum.
Aç.
Ha, ha, ha.
Ne oldu?
<laughs> Mor, mavi. Turuncu da değil. Çok açık kahve herhalde bu.
Benimki sarı, ten rengi gri.
Evet. Başlayalım mı o zaman?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Bitti. Arkadaşlar, bu benim gıcık resmim. <laughs> Bu Hira'nın harika resmi. Renk uyumu çok güzel olmuş Hira. Fark ettin mi anneciğim?
Evet.
Değil mi? Ben çok beğendim seninkini. Sen?
Şimdi ben de şimdi Renklerimizi gösterelim. Bunlar benim renklerim. Gri, ten rengi ve sarı.
Bunlar da benim mor, sütlü kahve ve mavi. Anca bu kadar oldu bu renklerden arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok valla. Mavi mantar olmazdı, çok değişik olurdu. Gerçi mavi salyangoz da olmaz değil mi annem? Ama ben yaptım.
Evet.
<laughs> Mavi salyangoz yaptım. Yaprakları mor yapayım dedim. Yeşilim yoktu çünkü. Hira'nınkiler çok güzel oldu. Canlı canlı oldu. Gri çıktığı için Hira daha da uyumlu oldu. Griye sarı, ten rengi de çok güzel uydu. Evet Hira, başla bakalım. Benimkine on üzerinden kaç puan veriyorsun?
İyi, ben seninkine iyi, ben, ben,
Ne dersen de kabulümdür.
tamam. İyi, sen beğenmedin ama ben senin resmini çok beğendim. Acaba kaç puan?
Kaç?
İyi.
Fazla bir puanı hak etmiyor zaten benim resmim. <laughs>
<laughs> Ondan beş.
on üzerinden beş mi veriyorsun?
Evet.
Oo, çok bile verdin.
Sen,
Arkadaşlar değer mi sizce <laughs> beş puan bu resme?
sen bana kaç puan veriyorsun?
Ben sana on üzerinden dokuz. O bir puanı neden kırdım biliyor musun?
Neden?
Çok düzgün boyamamışsın. Aralıklar çok açık açık. Ama renk uyumun harika olmuş. Beğendim annem. <laughs> Seninkini. dokuz puan alaraktan bu challenge'da Hira birinci oldu arkadaşlar. Alkış Hira'ya.
Evet ama ama buralarda.
Oralar biraz açık renk olsun diye ben öyle yaptım anneciğim. Çok koyu mor olmasın diye şu yapraklar gibi. Çünkü oralar şey, mantarın sapı. <laughs>
<laughs>
Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Haydi hoşça kalın arkadaşlar. Bizim bu challenge videomuz bu kadardı.
Hoşçakalın.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.